Oh dur bakayım tuvaletim gelmişti.
Osman Baba burası banka soygunu yapacağız Osman Baba, kakanı yapma şuraya.
Mehmet oğlum.
Mehmet. Mehmet oğlum banka soygunu yapmaya hazır mısın?
Hazırım babacığım.
Osman Baba bak senin süt annen biliyor musun? Emzirdi seni küçükken.
Eğer 3000 like gelirse böyle daha çok gelecek. Hadi bakalım çocuklar. Videoyu beğenin, like tuşuna abone olun.
Hey bir dakika. Hala kanalıma abone değilsen abone ol. Ve yandaki zil tuşuna tıklayıp kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderdiği kaydet. Ve videoyu da like atmadıysan like at. Ve yorum da atmadıysan yorum da at. Ve gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Herkese arkadaşlar ben Gürol ve bugün size arkadaşlar ne yapıyoruz? Minecraft arkadaşlar. Troll bebekle beraber banka soygunu yapacağız. Mehmet de yani. Mehmet hoş geldin. Ne yapıyorsun oğlum?
Hoş bulduk babacığım. <laughs>
Mehmet bugün Mehmet bir şeyler kokuyor.
Sıçıyor bir şey sıçıyor adam.
Oh, oğlum bu yapma lan lan Allah.
Osman Baba ne yapıyorsun?
Oğlum çekme lan çekme Allah. Çekme lan.
Osman Baba videodayız, ne yapıyorsun?
Oğlum.
Niye kakanı yapıyorsun buraya? Banka soygunu yapacağız oğlum baba.
<coughs>
Osman Baba içme şu sigarayı. Görüyor musun, ciğerlerim bitti.
Tamam tamam.
Tamam. Mehmet oğlum bugün ne yapacağız söyle bakalım.
Evet evet lazım evet.
Bu hala video like atmadın mı? Yoksa ben like atıyorsun. Hadi bakalım.
Oğlum bu videoya kaç like gelsin Mehmet?
3000.
Evet bir söyle bakalım kaç bin like gelsin?
3000 like gelsin.
Evet eğer arkadaşlar bu videoya 3000 like gelsin bakalım. Gelirse devamında gelecek. Evet troll bekle videolar gelecek arkadaşlar bakalım.
Oğlum bu like ne?
İşte Osman var ya.
Başlayalım.
Aha.
Hayır bir dakika, bu like olayı falan ne, ben bunu anlamadım. Siz nereye çekiyorsunuz bu videoyu?
Beğenme beğenme. YouTube. 62 bin kişilik bir hale olduk.
YouTube kral.
Ha bu arada arkadaşlar hala da kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biz 62 bin kişilik bir koskocaman bir aile olduk. O yüzden seni de aramızda görmek isteriz yiğidim. Mutlaka aramıza katıl yani. Sen olmazsan bir kişi eksiz demektir. Mehmet bu arada nereye kayboldu Osman Bay? Mehmet lav çukuruna mı girdin?
Bilmiyorum.
Mehmet.
Oğlum bak bizim zamanlarda mesela Allah düşüyorum galiba.
Aa babacığım ölüyorum.
Osman Baba iyi misin? Mehmet oğlum burası neresi? Mehmet'in küçük boyu var, her
Oğlum hadi.
Babacığım ben buydum.
yere giriyor.
Şşş. Mehmet düştüm bak zaten buraya ben.
Mehmet'in küçük boyu var ya. Allah küçük boyu var, her yere giriyor biliyor musun?
Türlü türlü oyu var yemin ediyorum, bu ne ya. Oğlum başımız falan belaya girmesin.
Bekle. Ana! Mehmet oğlum biraz yavaş ol Mehmet. Mehmet.
Oğlum başımız falan belaya girmesin.
Özür dileyim babacığım ya.
Bak.
Ya vallahi bilmiyorum, bu çocuk da getirdi dedi banka soygunu yapacağım baba dedi. Yorumlarda hep banka soygunu yap, banka soygunu yap diye yorum geliyormuş. İşte Mehmet de etkilendi, ondan dolayı çekiyor.
Aha.
Bakalım.
Tamam.
Abi oyunu abi şey kıyıcı yardım edin.
Bakalım. Şimdi çözmemize yardım edelim.
Kırı. Burayı kırıyoruz mu?
Kıy.
He? Oraya kırmıyoruz buraya. Ne yapıyoruz? Buraya bir şey mi yapıyoruz ya? Ne var ki burada?
Altın blok atmamız gerekiyor.
Mehmet oğlum.
Ne oldu Osman Baba?
Aha. Burası ne böyle? Oh dur bakayım tuvaletim gelmişti.
Osman Baba burası banka soygunu yapacağız Osman Baba, kakanı yapma şuraya.
Mehmet oğlum. <laughs> Bak heyecanlandırınca benim öksüresim gelip duruyor, lütfen çocuğum.
Ya tamam gel, bir şey olmaz ya, gel bakalım bir. Ne yapıyorsun Mehmet?
Tamam tamam devam ediyorum.
Mehmet sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ha.
Bakalım. Aa, bu butonu mu kıracağız acaba? Ne yapacağız? Mehmet oğlum çok türlü türlü huylar var. Anlamadım ben de. Biliyor musun? Bakalım.
Yoo.
Vallahi. Mehmet sen çok fenasın be oğlum.
Aha.
Aynen.
Harbi Mehmet neredesin oğlum sen? Bir bakalım Mehmet yanına.
Buyurun babacığım. <laughs>
Gel bakalım.
Oğlum ne bağırıyorsun?
Mehmet oğlum dikkatli ol Mehmet. Ana geçtik.
Aha.
Mehmet geçtik. Mehmet onlar ne oğlum?
Evet.
Mehmet kameraları kırıyor. Mehmet bize ödeyecekler parası. Osman bir şey söyle şuna.
<laughs>
Ne? Oğlum bizi çektiler. Oğlum hapse gireceğiz lan.
İşte Mehmet gel bakayım buraya. Gel çabuk buraya.
Ah.
Ötüreceğim babacığım.
Bana bak Mehmet, bana bak.
Aa.
Mehmet bana bak bakayım.
Ha.
O kayıt alıyor muydu o kameralar?
Aymıyordu babacığım, aymıyordu. Vallahi billahi aymıyordu.
Ha tamam o zaman.
Yalan atma lan.
Bu arada arkadaşlar video 3000 like gelirse daha da devamı gelecek.
Alıyordu.
Merak etmeyin arkadaşlar. Bakalım bir video like'larınızı coşturun arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram adresini açıklama kısmında arkadaşlar. Instagram adresinden beni takip etmeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında ise Instagram adresinde var. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi bakalım Osman burada bir şeyler oluyor. Ne oluyor burada?
Oğlum kırıyordum lan.
Bakalım banka soygunu yapacağız. Mehmet! Mehmet oğlum banka soygunu yapmaya hazır mısın?
Ha. Hacıyım babacığım.
Aha!
Oğlum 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 oğlum. Ver lan paraları.
Allah girdik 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 girdik.
Çıkart paraları, çıkar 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 çıkar.
Tuzağa düştük. Sadece gold block var.
Bu muydu her şey?
Ver onu babacığım, ver onu babacığım.
Hayır o hayır Mehmet, bu bizim ailemizin rızkı. Veremem hayır.
Ya oğlum versin babacığım, kazanmamız gerekiyor, ver onu hadi.
Oğlum kendine gel lan.
Hayır hayır biz bunu. Dur dur Mehmet dur oğlum vurma.
Oğlum git üst. Dur oğlum gel Mehmet. Mehmet gel oğlum gel.
Çağırın Osman'ı.
Ağzında salya akmış gel. Gel.
Sil şunu.
Gel sileyim gel. Tamam hazırız.
Sildim mi Osman'ı?
Tamam
Gel şuraya.
Babacığım lütfen verir misin onu lütfen ya.
sildim, devam edebiliriz.
Bir dakika dur oğlum, içeri girmemiz lazım. Bak altınları almamız lazım. İçeri girilmiyor mu oğlum?
Dost.
Saçım.
<laughs> Altın.
Osman.
Komik mi lan? Efendim Mehmet.
Osman bu neye gülüyor yine? Komik mi lan Mehmet?
<laughs>
Bende bir şey gördü bu ama. Oğlum saçıma bakma lan.
Altın blok diyeyim, altın blok verir misin?
Bir dakika bir dakika dur dur Mehmet dur bir dakika. Mehmet ben bir şey unutmuşum.
Yes.
Barışçıl almayı unutmuşum. Osman
Evet.
O ne oğlum?
baba sümüğünü akmış Mehmet, yarım saattir ona gülüyor.
<laughs>
<laughs> Allah ceza.
Sil onu.
Kazandık babacığım bak.
Aha geçtik. Geçtik. Osman baba geçtik. Dikkatli olun dikkatli olun. Mehmet ellerini havaya kaldırdı Mehmet. Bir şeyler söyle Mehmet.
Ha?
Mehmet bir şeyler söyle.
Tamam.
Mehmet.
Özür dileyim.
Mehmet ellerini havaya kaldır falan da Mehmet, yoksa bunlar şey yapar bize.
Kaldır lan elini. Şşş.
İyi ama kaydı babacığım.
Evet. Bakalım altın buldunuz mu altın? Bunları böyle alalım böyle.
Yok.
Mehmet.
Oğlum.
Buydum babacığım, hadi kaçalım kaçalım. Buydum buydum.
Aynen aynen, kaçın kaçın, polisler bize yakalayacak.
Mehmet. Mehmet.
Kaç kaç Osman bak kaç. Vallahi.
Mehmet oğlum bir şarkı söyle bakayım.
Kaçın.
Aa bu ne?
Ha?
Mehmet oğlum bir şarkı söyle bakayım.
Evet.
Babacığım, anneciğim, babacığım. Hay hay.
Aa.
Aa ne güzel şarkısı.
Vallahi aa gel Osman burada ne var? <gasps>
Burada bir şey bulduk yavrum.
Osman bunlar ne?
Buraya ben
Osman ben bir yere gidiyorum. Çok güzel bir yere gidiyorum.
oğlum ben Rus kızları, ben Rus karıları buraya getirirsem çok güzel şeyler yaparız ha.
Tövbe estağfurullah Osman Baba. Öleceksin gideceksin hala ne düşünüyorsun ya?
Mehmet vardı değil mi?
Kız düşünüyorsun Osman Baba.
Oğlum ne yapayım, zamanında yapamadık bir şeyler işte.
Gel Mehmet, Mehmet gel gel Mehmet, aşağıda bir şey buldum Mehmet.
Babacığım ben yarıştırıyorum, susar mısın?
Buralar ne diyor?
Aha Mehmet. Mehmet bir şeyler baba diyor, bir şeyler buldum diyor. Ne bulduysa. Hey!
Oh!
Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Ölüyoruz.
Biliyorduk burası neresi?
Allah burası neresi böyle?
Oh, oğlum karşı taraf.
Mehmet valla Mehmet dedin ki bana bir banka soygunu yapalım baba dedim.
Lan.
Bizim içimizi ettin yani ya. Vallahi var ya.
Babacığım ayağı buyamıyorum ya.
Yemek yemeden geldik Mehmet buraya senin yüzünden. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bakalım bir şuralarda.
Ay babacığım.
Aha bir yer buldum.
Mehmet.
Aa öldüm.
Oh!
Öldüm. Ne oldu öyle?
Ölüyorum galiba.
Öldük. <gasps> Ne oldu? Mehmet burada bir şey bulmuş. Bu ne böyle?
Ha, oyun.
Babacığım ya.
Oyun mu bitti acaba?
Bilmiyorum, burada bir şeyler var. Burası polisin evi galiba. Allah Allah.
Olabilir.
Osman Baba nereye getirdi bizi ya böyle bu ya? Valla bir daha Mehmet'e kanıp gelmeyeceğim ha. Osman Baba.
Ben de.
<laughs>
Belki de şu an polisler bizi arayacak bak.
Harbi.
Oğlum benim yine tuvaletim geldi. Dur ben şuraya sıçayım bari.
Ya Osman Baba kokutma kokutma bak, bizi polisler kokundan dolayı tanıyacak vallahi. Şöyle bir yer buldum.
Ay iyi.
Iy, kabız mı oldun Osman Baba?
Bakma. Lan niye gidin lan buradan?
Osman Baba kabız mı oldun? Burada bir yer buldum.
Oğlum peçete de yok lan. Ben neyle sileceğim?
Aha. Burada bir yer buldum. Bana bir yanıma gelsenize bir.
Dur.
Mehmet.
Suya atlayayım bari biraz.
Oğlum yanıma gelin Mehmet.
Tam kendime geldim biraz.
Allah Allah, burası neresi böyle ya?
Bakayım oğlum.
Gelin yanıma bir gelin.
Babacığım, anneciğim.
Efendim oğlum, anneni mi özledin?
Evet.
Osman bak senin süt annen biliyor musun? Emzirdi seni küçükken. Osman baba. Şu an rezil oldun herkese biliyorsun değil mi?
Efendim.
Bitti babacığım, video bitti, video bitti babacığım.
Niye yavrum?
Aha bitirdik mi? Bakayım hani oğlum?
Evet bitirdik babacığım.
Hani oğlum altınları göreyim bakayım. Osman baba bitmiş diyor Mehmet.
Buraya gelme.
Mehmet bitmiş diyor. Mehmet neredesin Mehmet? Elmaslar topladın mı Mehmet? Polisler gelecek bak.
Geliyorum babacığım.
Oğlum. Vurma lan.
Mehmet.
Geldim babacığım.
Mehmet.
Ay babacığım ay ay.
Oo Mehmet bankayı soymuş Osman baba. Of zengin olduk.
Ya.
Zengin olduk.
Oğlum. Para at lan.
Dur atarız atarız.
Atacağım atacağım babacığım.
Her neyse bir videomuzdan sonra gelelim bak. İstediğin oldu değil mi Mehmet sonunda? Şu çıkalım.
Evet babacığım, bir şey oyuncağımız olacak. Ha.
Evet bir sürü Şimşek McQueen oyuncağımız olacak arkadaşlar.
De ben şuraya
Her neyse videomuzdan sonra eğer videomu ben size arkadaşlar like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz gençler abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve efendim oğlum.
Babacığım babacığım babacığım. Ne zaman bana oyuncak alacaksınız?
Video 3000 like gelirse oyuncak alacağız sen, tamam mı? Bak oğlum patlatma şunları.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar en kötü de görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz ve bay bay.